Kubat, Beyaz Şov'un yurt dışı turnesi için prova yapmaya gelen Kubat, kendini bir film setinin tam ortasında bulur. Üstelik sanatçı arkadaşları Murat Dalkılıç ve Simge Sağın'ın bizimle işbirliği yaptığından da haberi yoktur.
Arkadaşlar, çok sevdiğim Kubat'ıma, çok tatlı arkadaşlarım Simge ve Murat'la bir şaka yapıyoruz. Turne programı için e, öncesi burada prova yapmaları gerekiyor biliyorsunuz. Kubat, Murat ve e, Simge ve Beyazıt. E, bizim de o gün tesadüfen e, maalesef ne yazık ki dizi çekimimiz varmış. Dizinin prodüktörü bu mekanla anlaşmış ve prova için de e, bu mekanla anlaşılmış. Yani aynı mekan iki ayrı yere söz verilmiş. Ve siz dizinizi çekerken onlar prova yapmaya çalışacaklar. Daha doğrusu yapamayacaklar. E, Dilhan dizi oyuncusu. İlk sen de öyle. Levent sen necisin canım burada? Çok güzel, sanatsal bir, e, evet görüyorum sanat yönetmenisin. E, sen de yönetmen yardımcısın. Her zaman olduğu gibi sizin e, doğaçlama yeteneğiniz ve şakanın yürüyebildiği yer. Soracağım bir şey var mı Murat'cığım?
Estağfurullah. Hiçbir şey yok.
Evet.
E, Sadece o kulaklığa nasıl konsantre olacağım onu merak ediyorum. İnşallah çaktırmam.
Ufak ufak söyleyeceğiz sana. Hatta bazı yerlerde ben işte bizi duyuyorsan şöyle, işte kafanı kaşı burnunu kaşı diyebilirim. Ee, ilk başta bir zorlama oluyor ama ben senin çabuk alışacağına inanıyorum. Ee, bakalım e, tatlı ve sakin Kubat'ı sinirlendirmeyi başarabilecek miyiz? Ben yerime geçiyorum, kolay gelsin.
Tamam.
Arkadaşlar provamız son hız devam etsin. Kubat her an gelebilir, dikkatli olalım.
üç, iki, bir prova buyurun.
Seni yaktım, mahvettim. Mahvettim Ceyhun seni, mahvettim seni şimdi.
Evet.
Ha, Ayla ben kapıdayım şimdi.
Kubat'ın aracı yaklaşıyor. Son beş sayıyorum. Mekandan içeri giriş yapıyor Kubatçığımız ve şakamız başlasın arkadaşlar.
İçerideler mi hala?
Bir dakika, bir dakika. Hayır, bir daha, bir daha sıfırdan yavrum. Sıfırdan, sıfırdan ilk sen.
Tamam hocam.
Haydi sıfırdan.
Ekip bir daha prova alıyoruz.
Bir kesebilir miyiz ya?
Arkadaşlar sessizlik.
Hocam bana söyleyebilir misiniz geleceğim zaman?
Tamam, sıfırdan.
Cavit, Kubat içeri geçtiğine göre sen de seti içeri taşıt ve şakamıza başlayalım.
Hoş geldiniz.
Burada unutmayın arkadaşlar, şakadan orkestranın da haberi yok. Sonunda işbirlikçim olarak seni programımda görmekten <laughs> mutluluk duyuyorum sevgili Beyazıt Öztürk.
Sen bilirsin. <laughs> Ben her zaman, her zaman yaparım o işbirliğini biliyorsun ya.
Evet, bayılırsın değil mi o işlere?
Yeter, yeter ki bize böyle işler olsun.
Bence de. Ne yapıyoruz şimdi Kubat'a?
Kubat'a, Murat Dalkılıçlar falan filan herkes.
Hadi bakalım. Ee, Murat Dalkılıç e, başrolde işbirlikçimiz. Murat'ın haberi var, Simge var. Onun dışında da hepsi bizim ekip zaten.
Kesin. Kubat'ın yoksa sıkıntı yok.
Kubat'ın yok.
Ha, güzel, anlaşıldı.
Kubat'ı yok. Yani gelecekler aynı anda, aynı mekan, e, iki yere birden kiralanmış gibi bir durum yani. Bakalım iş nereye varırsa sen de artık finalde sen kenardan izle.
Ben kenardan bir yerden izlerim. İzlerim, izlerim. Garibime neler olacak izlerim.
E, neler olacak, evet.
Ah Kubat'ıma.
Onu sinirlendirmek de zordur ya o tatlıyı.
Yo zor zor. Bak görüyorsun kim ne kadar mülayim de davranabilir.
Ha? Mülayim adamdır.
Evet, öyle davranabilir.
Ama e, Murat dedi ki siz bana güvenin. Bir tek dedi kulaklıktan emin değilim, ben nasıl sufle alacağım. Sen dedim merak etme.
Ağzından bir şey kaçırırsa orada bir bipleyip bir şeyler yapabiliyoruz değil mi?
Her şeyi yapıyoruz.
<clears throat> Evet.
Her şeyi yapıyoruz.
Vallahi ortam senin. Kirayı ben verdim.
Çok güzel, sağ ol, teşekkür ederiz.
Kirasını ben verdim. Benim kendi mekanım burası.
Benim ortamım senin ortamın diyorsun.
Her zaman.
Senin ortamın da benim ortamım.
Her zaman.
<laughs> Hadi.
Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim hayatım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, işbirlikçimiz Murat Dalkılıç tekrar mekana giriş yapıyor. Yeni gelmiş gibi. Merve, Murat'ı yeni görüyormuşsun gibi karşıla. Murat şimdi hiçbir şey yokmuş gibi Kubat'a git sarıl.
Tabii ki. Tabii ki. Her şey yolunda mı? Özledim. Vallahi ya.
Kubat'ı aydınlık bir yere al Murat. Biz de görelim. Zaten az sonra fazlasıyla aydınlanacağız. Aydınlatacağız kendisini.
Hemen ay- ayarlıyorum.
Ya şu, şunları oraya alalım.
Tabii tabii tabii.
Evet, orası tam belirlediğimiz nokta.
Bizi çekmiyor. Ha, bizi çekmiyor. Hayır, oraya da oturabiliriz. Güzel olur. Hazır gelmiş.
Murat, seti taşıdık aşağı. Sen çekim ekibine e, biraz kilitlenmeye başlayabilirsin. Bunlar ne işi var bunların burada durumu.
Ben şu an dizi muhabbetine taktım bu arada.
Evet. Bak kamera buraya döndü. Burayı mı çekiyorsun?
Evet Kubat'cığım, orayı çekiyoruz canım.
<laughs> Ben sana dedim ya. Bari böyle yapalım.
Bir yerde kahve içen iki genç adam tatlı kahkahalar atarlar. <laughs> Diğer işbirlikçimiz Simge Sağın da geldi. Merve yanınıza getiriyor Murat. Güzel paslaşın aranızda.
Kendime yapmak için ya. Kendime yapmak için.
Merhaba, günaydın. Nasılsın?
Ne Simge'nin ayağındakiler? Vallahi e, şey zannettim. Ne o kayak ayakkabılarına benziyor.
Böyle prova diye başlıyoruz değil mi?
Sabah köründe ya. Sabah köründe. Biz niye sabah köründe prova yapıyoruz?
Ne bileyim abi, başka zaman yok.
He.
Arkadaşlar provaya başlayalım artık. Kimse şimdi iyi oyunculuk derdinde olmasın. Hatta kötü oynayın. Bol bol tekrar edeceğiz çünkü.
Prova buyurun.
Yani gözlerinin içi efil efil.
Gerçekten mi?
Rüzgar gibi geldin geçtin.
Sanki yokuşlar var.
Ceyhun!
Ya senin bu parmaklarını yerler.
Ceyhun!
Ya gerçekten. Evet ondan sonra zaten... Aa,
Ne demek ondan sonra? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Nesrin'cim nasılsın? Sen nereden çıktın Nesrin ya?
Pişkinliğe bak, ne demek nereden çıktın? Kim bu kadın ya?
Ceyhun. Benim iş arkadaşım.
Yok yok yok, bir dakika bir dakika bir dakika. Biraz daha, biraz daha. Bir önceki sahneyi unutma sakın.
Tamam hocam.
Tamam.
Karım benim ensemden tanıyor.
Hadi.
Hazır buyurun.
Murat sen yavaş yavaş provaya başlamak lazım. Zamanım yok benim de.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu çekim işleri falan filan belli olmaz biliyorsun. Değil mi?
Bence bugün iptal et.
Hayatta belli olmaz bunların işleri. İki saat falan sürer.
Acaba çekim ekibinden bir iki saatlik izin mi istesek diye sor bakalım Kubat'a.
Bir şey söyleyeceğim. Biz gidip böyle rica etsek desek ki bir saat biz bir prova yapalım, siz bir bekleseniz. Gerçi onların da programları bellidir yani de.
Bence hiç tepki vermeden izleyelim, şu seti bitirsinler. Çekip gitsin.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Biz başladığımızda zaten susmak zorunda kalacaklar yani.
Tamam da bunlar beyaz şovdaki
Hayır hayır, hiç bizimle alakası olan bir şey değil. Ya şöyle, biz önce burayı kiraladık, burayı aldık. Sonra bize dediler ki dolu. Biz de bit işte.
Peki bir şey söyleyeceğim. Stüdyo yok muydu abi burada?
Yani burada iki günümüz vardı sadece ve yoktu yani. Yok. Hepsi doluydu. Dolu Murat, hepsi dolu. Hepsi dolu. Haklısınız ama biz başlayınca kesilecek muhtemelen yani.
Abi.
Nasıl biz şimdi başlayınca susmak zorunda kalacaklar yani. Ben
Ya bana bir, bir su alabilir miyim ya ben? Var mı?
Hemen gönderiyorum.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda, aramızda aramızda, çok aramızda.